Ha? Ah! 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 Hmm. Ha? Ah! Neler oluyor? Baba, sen misin?
Axel, Jolan tehlikede ve onu kurtaracak tek kişi de sensin. Hong Kong mabedine git ve G Usta'yı bul. Yoksa Jolan yok olur.
E, dur baba, dur. E, anlamıyorum. E, G Usta kim? Baba, baba, baba!
İki ustaya hizmet.
Tamam. Sıra kimde? Bende. Dinleyin millet. Çünkü Hulkster size şunu söylüyor. Hayaller gerçek olur.
Umarım olmaz. Şimdilik o dev tavşanları atlattım. Ama bunu kim bilir?
Bu gürültü de ne böyle?
Bir rol kaptım. Gerçek bir filmde.
Söylesene, bu rolde son rolün gibi mi olacak?
<laughs> Felaketin yağlı sosundaki katil ıstakoz.
Hayır, daha iyi. Harika bir dövüş sanatları aksiyon filmi. Oh!
Ejder'in oğlunun intikamının geri dönüşü mü?
Üç numaralı Ninja'yı oynuyorum. Size söylüyorum çocuklar, bu benim beklediğim rol.
E, tamam dur. Ninja, dövüş sanatları. Hadi Hawk, dövüş sanatları hakkında ne biliyorsun?
Hulkster bu filmde her şeyi yapacak.
Tüm dövüş sahnelerinin dublörü ben olacağım. Acele etmeliyim çocuklar. Çekimler yarın Hong Kong yakınında başlıyor.
Hong Kong mu? Beş dakika içinde hazırım.
Şey, gündemimde bekleyemeyecek bir şey yok. Hadi gidelim.
A bir bir beşi iniş için hazırlayın. Takım, Hong Kong'a hoş geldiniz.
Ve kahraman şöyle der. Ustan şunu dedi ki maymunun kung fusu güçlü değil. Sonra o sana vurur ve sen dersin ki... Ah, sonra sana tekrar vurur. Birkaç kez yumruk atar. Sonra seni bir pencereden fırlatır. Ve sen dersin ki...
Tamam. Oh, oh, wow.
Ah, <laughs> evet.
Unutmayın, bir aktörü çalışırken izlemek ayrıcalıktır.
Aa, aha, evet, mükemmel üç numaralı ninja. Harika bir dövüş sanatları yeteneğin var. Sanırım senin rolünü büyüteceğim.
Hey Hawk, gel de yönetmenle tanış.
Hawk?
Bay Wong, Huckster sahnenin aydınlatılması için burada.
Ha, evet, belki onu bir ağacın arkasına koyabiliriz.
Oh.
İşte bunlar son dakika replik değişiklikleri. Hemen ezberle. Bir saat sonra çekeceğiz.
He, sorun değildi. Satırları ezberleyebilirim. Oh, Çince mi? Ama bunlar Çince.
Ee, sanırım tercüme için zamanları olmadı.
Ben gidiyorum. Jolan Tapınağı'nda G Usta'yı bulmalıyım çocuklar.
Ee, dur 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 dur, hayır hayır hayır. Dur bir dakika, yardım gerekiyor. Yani bu metni nasıl öğrenebilirim ki?
Bize motorlarını ödünç vermeleri gerçekten çok hoş. Ama benimki yağmurda çekmiş galiba.
Bu mabet Jolan'ın başladığı yer mi? Güzel.
Buraya tekrar gelmek eve dönmek gibi değil mi Axel?
Evet, çok gerçek bir şey.
Sen iyi misin?
Hala tek parçayım. Jolan'ın saygın hizmetçisi. Ben sanatın bir öğrencisiyim. G Usta'yı aramak için uzaklardan geldim.
Ha! Biri bana bunun Jolan Ters'e hoş geldin demek olduğunu söyledi.
Yakın çekim için hazırım Bay Wong.
Tamam tamam. Bu sahnede sen kaleye gireceksin ama kale muhafızlarına yenik düşeceksin, tamam mı?
Ah, problem değil. Rolümü yaparım, repliğimi söylerim, sonra da dublör sahneye girer. Oh, oh.
Dublör mü? Her aktör kendi rolünün gereklerini yapar. Herkes hazır mı? Işıklar, kamera, motor.
Ne?
Joe Wayne, yani yani timsah mugo, kakapan etli makarna, yanında brokoli.
Ne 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 ne? Repliğin bu değil.
Hey, kelimeler yanlış değil ki. Oh, oh, ah, hey, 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 ben hiç kimseyi sandviçte değilim. Oh, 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 e, e, ne yapıyorsunuz be? Ha, durun bir dakika, ne yapıyorsunuz? Ha, oh, ah, oh, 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 ah, ay, oh, oh. Ah, ah, ah.
Kes kes!
Ee, İkinci çekim için hazır olan var mı?
Neyin peşindesin?
Ben e, gördüğüm bir rüyada bana bir şey, bir mesaj geldi. G Usta'yı bulmamı istiyordu.
Sessiz ol. O isim Kutsal Joe. Lan Tapınağı'nda yasaklandı. Aradığım adam artık yok.
Ne? <laughs> E, ama rüyam...
O sadece bir rüya. Uzun bir yolu boş yere geldin. Gelecekte rüyalarla gerçekler arasındaki farkı öğrenmen gerekecek. Çıkartın onu.
Ah, teşekkür ederim, çok iyiydi. Arada sırada bunu yapmalıyız.
Sizi boş yere buraya getirdiğim için çok üzgünüm çocuklar.
Rüyalar tuhaf şeylerdir dostum. Özellikle de eğer bir gece önce pizza ilavelerini abartırsan. Hatırlıyorum, bir gece ben...
J Usta'yı mı arıyorsunuz?
Evet öyle. Ben Axel.
Manning. <laughs> Gerçekten de babana çok benziyorsun sen.
Babamı tanıyor muydun?
Ben Kıvan'ım. Onun ustasıydım. Jolan hakkındaki bildiklerini ben öğrettim. Sana bütün aktardıklarını.
Sen babamın ustası mıydın?
Tanışmaktan büyük şeref duyduk.
Aa, sen antik dostum. Ee, üzerindeki dört bir bir nedir? Ee, oradaki karşılama komitesi bize onun öldüğünü söyledi.
Ah, bu rapor Jolan'da dediğimiz gibi sahtedir dostum.
Hey, <laughs> bizim gibi konuşuyorsun.
J Usta sadece Jolan'ın gözünde ölüdür. O yaşıyor ama karanlık yollara saptı. Bir ay önce bugün Jolan'ın güç yazıtını çaldı.
Güç yazıtı mı? Babam bana onun mabedi karanlık güçlerin saldırısından koruduğunu söylemişti.
Ah, çok iyi öğrenmişsin genç Manik. Muhafızlar J Usta'yı durdurmayı denedi ama o kendini bir kaplana dönüştürdü ve kaçtı.
Vay canına, çok ürkütücü.
Ürkütücü?
Bana peri masalı gibi geliyor.
Ama rüyamda bir kaplan vardı. Usta Kıvan, yazıt olmazsa mabedin başına ne gelecek?
İyi bir şey değil. Karanlığın güçleri çoktan toplanmaya başladı. Eğer hiç kimse J Usta'nın yerini bulamazsa ve yazıtı ele geçiremezse mabet ve Jolan yok olacak.
Ben yardım edebilirim. Rüyamdaki bazı sembollerin gerçek olduğu ortaya çıktı ve belki de rüyanın geri kalanı bizi J Usta'ya ve kayıp yazıta götürebilir. Denemek zorundayım. Babamın hatırı için.
Biz de seninle geliyoruz.
Ben de geliyorum.
Ah, Axel, sence o bu tür şeyler için biraz antika kalmıyor mu? Bizi yavaşlatabilir.
Eğer Kıvan Usta babamın öğretmeni ise ona ne yapıp ne yapamayacağını ben söyleyemem.
Aramıza hoş geldin Kıvan dostum.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet.
Rüyandan bir şeyler gördün mü Axel?
Ee, emin değilim. Ben şey... E, durun orada işte. Şu asılı şey. Ejder'in başı biçiminde. Rüyamda altından geçen yola girmiştim.
O zaman gitmemiz gereken yer burası. Eskilerin söylediği gibi bilge adam rüyalarındaki yolu izler. <laughs>
Ah, güzel. Bunu nereden öğrendin?
Mısır gevreği kutusundan. <laughs>
Evet.
Axel, bana yardım et. Bir nedenden ötürü bu insanlar Çince okuduğumu ve Kung Fu bildiğimi sanıyorlar.
Hav, özgeçmişinde Çince okuduğun ve Kung Fu bildiğin yazıyor değil mi?
Her neyse, Kung Fu yazmıştım çünkü dublör kullanıyorlar sanıyordum. Axel, bana dövüş sanatlarından birkaç şey öğretmelisin hemen.
Tamam, yeni başlayanların bile yapabileceği bir hareket var.
Bana yardım edeceğini biliyordum. Ben hazırım. Nedir o?
Ördek.
Ne? Aa, hadi Axel, ben ciddiyim.
<laughs> Şuradaki ırmak. Dönüşü ve kıvrılışı bir Jolan hareketi gibi. Onu rüyamdan hatırlıyorum.
Oh, oh. Yıldıza dikkat edin, tamam mı?
Tamam tamam. Filmin bu aşamasında bir numaralı ninja öldü, iki numaralı ninja yakalandı ve üç numaralı ninjanın canını kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Çatı boyunca devam eden hızlı bir kovalamaca, bir sürü atlama ve dalışlar görmek istiyorum. Sen tel dövüşlerinde eğitim gördün değil mi?
Ee, kesinlikle. Ben tel üstü dövüşlerinde çok iyiyimdir. Oh! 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 Oh!
Motor! Üç numaralı ninjaya odaklan. Üç numaralı ninja nerede?
Ben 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 hemen hemen geliyorum Bay Bok. Aa! Aa! Au! Au! Hemen geliyorum, geldim. Oh, ay, ay, ay.
Seti mahvetmeden önce onu durdurun.
Au! Au! Oh! Ay! Oh! Aa, aa, merhaba çocuklar. İmzalar parmaklarımı hareket ettirene kadar beklemek zorunda, tamam mı?
Sanki rüyam bir haritaydı. Kayayı gördük. Irmağı da.
Axel'ın rüyası bizi buraya getirdi.
Rüyamda mabet bu köprüyü geçince ama...
Bu kaplanın sembolü. Burası Ji Usta'nın yeni mabedi olmalı.
Rüyan bizi buraya kadar getirdi Axel. Şimdi ne olacak?
Bu daha da çılgınca gelebilir ama heykeller canlanmıştı.
Canlanmak mı? <laughs> Tamam. <laughs>
Hmm.
Ha, üç numaralı ninja, ben de seni arıyordum.
Oh. <laughs> Bay Wong, bahane yaratmak istemem ama o adamların koşumlarımı iyi bağladığını hiç sanmıyorum.
Ah, seni çok iyi anlıyorum. Aslında çatı seti ve kale seti tamamen yok olduğu için filmde boş kalan bu sahneleri senin doldurmanı istiyorum, tamam mı?
Yani bana daha büyük bir rol mü veriyorsunuz?
Ha, kesinlikle. Senin karakterin kalenin sumo muhafızıyla karşılaşacak. Senin büyük dövüş sanatları tecrübenle bu hiç de problem olmayacak, öyle değil mi? Senin çok başarılı olduğunu duydum.
Oo, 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 evet, doğru. Problem değil.
Usta Kıvan'ı koruyun.
Aa, aa, babana çok benziyorsun. Her zaman diğerlerini düşünüyorsun.
Ha?
Endişeni takdir ediyorum Axel ama inan buna hiç gerek yok. Ya!
Vay canına, şuna baksanıza.
Tek damla bile ter dökmüyor.
Babam bile böyle dövüşemezdi çocuklar. Hadi.
Gelmeye devam ediyorlar. Onları ebediyen durduramayız.
Manastıra gidelim. Tüneller onları yavaşlatır.
Hadi.
Jolan Ruseken. Ha? Hulk?
Bu sefer yardım etmelisin Axel. Başım ciddi belada.
Ee, Hulk, şu anda biraz meşgulüz. Bilirsin, antik bir manastırda sıkıştık.
O...
Etrafımızda saldıran savaşçılar var. E, bu gibi şeyler işte.
Au, her zaman kendini düşünürsün değil mi?
E, bize biraz destek vermeye ne dersin?
Bu...
Sonra sana dövüş sanatları hakkında bilmek istediğin her şeyi öğretirim. Anlaştık mı?
Ha, tamam. Her zamanki gibi günü kurtarmak Hulkster'a düşüyor. Merhaba çocuklar. Dövüş sahnelerini tam olarak bitirmeden önce filme temel bir gerçeklik kazandırmak için çok iyi bir fikrim var.
Ah, anlayamıyorum. Bir saniye önce Kıvan buradaydı ama şimdi yok.
Muhtemelen kestirme bir yol buldu. Üzülme, o yaşlı adam kendini koruyabilir.
İyi misin Axel?
Çok tuhaf. Sanki bir şeyler beni kendine çekiyor. Ha? Ha?
Sen ve rüyan bizi yazıta kadar getirdi.
Evet. Beni endişelendiren de bu işte. Eksik olan bir şey var.
Ve o da bu işte.
Ben J Usta'yım. Mabedime hoş geldiniz. Lütfen hayvanımdan korkmayın. O, Jolan'ın dostları için tehlike değil.
Seni uyarıyorum J. Yazıt için geldik. O Jolan'a ait. Sana değil, tamam mı?
Bu da tam olarak rüyan aracılığıyla seninle bağlantı kurmamın ve beni bulman için sana geçiş sağlamak amacıyla meditasyon yapmamın nedenidir. Jolan tehlikede Axel ama benden değil.
Rüya senden miydi yani? Ama sen Jolan mabedinden kutsal yazıtı çalmamış mıydın?
Tabii çaldım çünkü o tehlikedeydi. Jolan mabedini sahte bir usta ele geçirdi ve ben yazıtla birlikte kaçmak zorunda kaldım. Onu korumak için tabii. Eğer o yanlış insanın eline geçerse onun gücünü kendi şeytani amaçları için kullanabilir. Bunu unutmamalısın.
Sahte usta mı? Yani bizi mabetten kovan adam mı?
Aa, pek sayılmaz. Beni kastetti. Beni. <laughs>
Ha?
Kwan dostum, iyi misin? Aa!
Jolan! Seni bana getirmeleri için onlara numara yaptım.
Elbette. Bu genç adamı mabedin bekçisine onu bir rüyanın getirdiğini söylerken duyduğum anda bunun arkasında senin olduğunu anladım. Zayıf, yaşlı Kwan numarasını yapmak ve güvenlerini kazanmak çok kolaydı.
Sahte usta sen misin? Ama sen babamın öğretmeniydin. Ha?
Babanın öğretmeni bendim Axel.
Ha?
Bu yüzden yazıtı koruması için seni seçtim. <laughs> Sebastian Manning'in oğluna güvenebileceğimi biliyordum.
Aa!
Geliyorlar çocuklar.
Aa!
Mabet muhafızlarım izlerimi takip ettiler ve sizi tuzağa düşürdüler. Ve şimdi Jolan yazıtı benimdir.
Ah, Kwan'ı buraya ben getirdim. Jolan'ın başı belada ve bu benim hatam.
O çocuklar cesur ama muhafızlarım onları yenecek. Tıpkı benim seni yeneceğim gibi yaşlı adam.
Sanırım şöyle bir atasözü var. Konuşmak çok ucuzdur.
J Usta.
Hayır Axel, yazıtı kurtar.
Jolan! Jobatsu!
Aa!
Ha?
Ha? Hawk!
Üzgünüm geç kaldık. Alphacom G P S sinyalinin neden dağın içinden geldiğini anlamak zorundaydım.
Harika, harika. Böylesi heyecan verici bir provayı yapmak aylar sürebilirdi.
Jolan Çobatsu! Tanrım, berbat ettim. Önce Kıvan'ı yazıta götürdüm, sonra da onunla kaçmasına izin verdim. Eğer Jolan'ı yok ederse bu benim hatam olacak.
Kendini bu kadar suçlama Axel. İşte yazıt. Dövüş sırasında onu değiştirdim. Kıvan'ın yanında götürdüğü rulo Hawk'ın promosyon çekimleriydi.
Hey! Onlar en iyi çekimlerimdi.
Teşekkür ederim King ama yazıt J Usta'ya ait.
Hayır.
Ha?
Sanırım yazıt yeni koruyucusunu buldu ve bu bir gün babanın üstleneceğini umduğum bir görevdi. Eminim gurur duymasını sağlayacaksın.
Hawk, destek getirdiğin için teşekkürler.
Şey, yıllarca dövüş yaparmış gibi göründükten sonra gerçek bir kavga için sabırsızlanıyorlardı. Açıkçası onlara kendimi sevdirmek zorundaydım, anlıyor musun?
Şaşırtıcı. Bu görüntüler inanılmaz. Tüm zamanların en iyi dövüş ustası film yıldızını yaratmış olarak tarihe geçeceğim.
Oh, yaşasın! Bay Wong çok kibarsınız. Ben, ben, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Şey, elbette haklısınız. Ben şey...
Ya, J Usta, ben sizi bir yıldız yapacağım.
O?
Kırışıklıkların kalacak halde. Sen kameranın önünde ve ben de arkasında olacağız. Bu çok güzel bir ortaklığın başlangıcı olacak. Darısı bende değil mi?
Yapmayın, yapmayın.